Dersimize hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün dersimizde çok güzel bir konuya değineceğiz. AutoCAD'de çizdiğimiz herhangi bir çizimi resim olarak kaydedeceğiz. Yani resmini çekeceğiz. Örnek resmimizi hemen çağıralım. Öncelikle buradan resmimizin renderını alalım. Evet. Tekrar render komutumuza giriyoruz. Burada gördüğünüz viewport'u file yapıyoruz. More Options'a giriyoruz. Buradan B M P, P C X, PostScript, T G A, T I F F. Biz T I F F'i kullanıyoruz. Buradan siz istediğiniz altı yüz kırka dört yüz, altı yüz kırka dört yüz seksen vesaire ölçüleri girebilirsiniz. iki bin kırk sekize bin üç yüz altmış altı kullanıyorum. sekiz bit ya da yirmi dört bit. Bu size kalmış. Gereken ayarlamaları yaptıktan sonra OK diyoruz. Ve ardından render'a geçiyoruz. Render'da resmin ismini soruyor. T I F olarak kaydediyoruz. Ve masa üstüne kaydetsin. Kaydet ikonuna tıkladığımızda şurada komut satırında gördüğünüz gibi şu an kaydediliyor. Evet, birazdan resim olarak buradaki mutfağı göreceğiz. Evet, şu an bitti. Hemen masa üstümüze gidip bakalım. Gördüğünüz gibi resmimiz buraya gelmiş. Evet. AutoCAD ekranınızdaki çizimi başarılı bir şekilde resmini çekmişiz. Bugünkü dersimiz de burada son buluyor. Umarım bir dahaki AutoCAD dersinde görüşürüz.